Sevgili izleyiciler, ülkeyi etkisi altına alan yoğun kar yağışı beraberinde soğukları da getirince ilçede hayat durma noktasına geldi. Van'ın Çaldıran ilçesinde dondurucu soğuklarla başa çıkamayan fırıncı esnafı elektrik sobası yakarak hem ısınıyor hem de üretim yapıyor.
Van'ın Çaldıran ilçesinde dondurucu soğuklarla başa çıkamayan fırın esnafı elektrik sobası yakarak hem ısınıyor hem de üretim yapıyor. Çaldıran ilçesinde bir haftadır yağan kar yağışı hayatı olumsuz etkiliyor. Ülkeyi etkisini altına alan yoğun kar yağışı beraberinde soğukları da getirince ilçede hayat durma noktasına geldi. Hava sıcaklığının eksi kırk dereceyi bulduğu ilçede tarım yapan esnaf da zor anlar yaşıyor. İşletmeci Remzi Aslan fırını ısıtamayınca çareyi elektrik sobasını yakmakta buldu. Hem fırın ateşi hem de elektrik sobasıyla ısınan fırın çalışanları ilçe halkı için durmadan üretim yapıyor.
Havalar çok soğuk, eksi otuz beş derece elektrikli soba yakıyoruz, fırın ısınmıyor.
İlçede saçaklarda oluşan buz sarkıtlarının boyu bir buçuk metreyi bulurken karla mücadele ekiplerinin çalışmaları ise aralıksız devam ediyor.